Herkese merhabalar. Bugünkü videomda sizlere bereket anahtar kodlaması yapacağız. Bu kodlamayla kapımızı her açtığımızda anahtarla evimize bolluğun, bereketin girmesi, kaygının, vesvesenin, nazarın, e, bilerek bilmeyerek alanımıza çektiğimiz kötü enerjilerin yolumuzdan, yolculuğumuzdan uzaklaşması ile ilgili hep beraberce niyet koyacağız. Hem bu niyeti zihnimizde hem kalbimizde, evet obje olarak da anahtarımızda çoğaltacağız. Çünkü anahtar kapı açar ve burada evinizin, hanenizin bereketiyle ilgili kilitlenmiş, kapanmış ne varsa aslında hem de onların açılmasına niyet edeceğiz. Farkına varmadan, bilerek bilmeyerek engel olduğumuz, e, kilitlediğimiz ne varsa onları açacağız. Etrafımızdan akan nazarla, gözle, kıskançlıkla yolumuzu kapatan ne varsa onları açacağız. Bunların yanında Rabbimden isteyeceğiz. Hayırlı olanı, dualı olanı, yeni büyük hayırlı kapıları görebilmemiz için Rabbimden şifa isteyeceğiz. Evet, bu kodlama için sizden ricam evinizin anahtarını yanınıza almanız ve e, avucumuzun içine alacağız. Özellikle sağ avucumuzda anahtarımızı tutacağız. Sol avucumuzla kapatacağız ve üç İhlas bir Fatiha okuyacağız içimizden. E, şu anda benimle beraber okumanızı rica ediyorum. Anahtarınız hazırsa e, ben okumaya başlıyorum kalben. E, iç sesimle okuyacağım. Üç İhlas bir Fatiha okuyacağız. Tekrar ediyorum. Evet, ben okudum Üç İhlas bir Fatiha'mı. Sizden de ricam, evet şu anda siz de okuduysanız anahtarı sağ avucunuza alın, solla kapatın ve göğüs hizanıza getirin, kalp hizanıza getirin. Anahtar özel bir materyaldir. Kapımızı açarız. O kapının içerisine sağ ayağımızda huzurumuzu, sevgimizi sokmalıyız. Evdeki kavganın, endişenin, stresin, mutsuzluğun, her zerrenin uzaklaşması, huzurla, bolluğun, bereketin, sadece paranın bereketi değil, bakın sevginin, evdeki neşenin bereketi, evdeki huzurun bereketi, evdeki şifanın bereketi, insanların birbiriyle arasındaki iletişimin bereketini de niyet edeceğiz. Yani o kapıdan girdiğinizden sonra artık her şey bereketlensin, şifalansın, huzurla can bulsun. Evet, hazırsanız sizler de duanızı okuduysanız, anahtarları avuçlarınızın içine koyduysanız sevgiyle, şifayla içinizden söylediklerimi tekrar edin. Kalp sesinizle tekrar edin. Mümkünse gözleriniz kapalı olsun, hiç açmayın. Çünkü gözler kapandığında kalbe çok daha rahat ulaşırız. Kalbin şifası dolar taşar.
Evet, daha başlamadan niyetimi Rabbime koyuyorum ki benimle beraber tekrar eden her zerrenin evi, ruhu, bedeni, yolu yamacı şifalansın. Kapılarından girdikten sonra bolluk, bereket gani gani dolsun içeriye. Sevginin bereketi olsun, huzurun bereketi, mutluluğun bereketi, gönül koydukları, gönülle yol aldıkları insanların bereketiyle dolsun. Hayırla girsinler, hayırla çıksınlar inşallah. Evet, ben hazırım şimdi bereket kodlamama. Evet, burada sizlerden ricam, tekrar ediyorum. Gözlerimiz kapalı. Ben yavaş yavaş, elimden geldiğince yavaş yavaş tekrar edeceğim. Akışta bazen hızlanabilirim, kusuruma bakmayın. Mümkün olduğunca içinizden tekrar ediyoruz. Evet, gözlerimi kapatıyorum. Niyet ediyorum ki Rabbimden avucumun içinde duran anahtarla evimin, hanemin şifalanmasına, yolumun, yamacımın şifalanmasına, bilerek bilmeyerek geçmiş yaşadıklarımdan, korkularımdan, kaygılarımdan, endişelerimden, annemden, babamdan gördüğüm anılardan, aurama haneme çektiğim kavgayı, mutsuzluğu, endişeyi, kaygıyı, parasızlığı, güçsüzlüğü, mutsuzluğu, bereketsizliği ne varsa şu anda Rabbimin huzurunda her zerremden, hanemden, yolumdan, yamacımdan iptal ediyorum. Her zerremden uzaklaştırıyorum. Ve niyet ediyorum ki Rabbimden avucumun içinde duran bu anahtarla artık kapımdan içeriye bereketle sağ ayağımın şifasıyla giriyorum. Ve niyet ediyorum ki Rabbimden hanemin içerisinde aldığım her nefesle bereketim gani gani artıyor. Rabbimin sonsuz sınırsız bereketi hanemin içine sevgiyle, şifayla doluyor. Hanem Halil İbrahim bereketiyle canlanıyor. Hanemin içerisindeki sevgi bereketleniyor. Birbirimizdeki iletişimimiz bereketleniyor. Huzurumuz bereketleniyor. Evimin içindeki her zerre şifalanıyor. Hayırlar, nurlar doluyor evime. Nazarla, gözle, kıskançlıkla, kaygıyla, endişeyle, vesveseyle, korkularımla, geçmiş kaygılarımla haneme çektiğim bütün negatif enerji kancalarını şu anda hanemden, yolumdan, yamacımdan iptal ediyorum. Bedenimden, ruhumdan akıp gitmesine izin veriyorum. Ben bereketliyim. Ben şanslıyım. Artık biliyorum ki avucumdaki anahtarla hanem aydınlanıyor. Yeni kapılar açılıyor önümde. Hayırlı, büyük, aydınlık kapılar. Helal, huzurlu kapılar. Bereketli kapılar açılıyor. Ve Rabbim bana o kapılardan girecek gücü, o kapılardan girecek gücü ve iradeyi nasip ediyor. Her zerrem şifalanıyor ve nurlanıyor. Bedenimde, ruhumda hissediyorum.
Bugüne kadar okuduğum duaların, kalben ettiğim temiz niyetlerin, okuduğum zikirlerin, hepsinin yüzü suyu hürmetine Rabbim sen niyetlerimizi, sen dualarımızı kabul eyle. Yolumuzu aydınlat. Şifanın, bereketin, huzurun, mutluluğun benden başlayıp bütüne yayılmasını nasip eyle Allah'ım. Her zerremle huzurdayım, her zerremde şifadayım, her zerremle nurdayım. Ve artık hanemden, kapıdan içeri her girdiğimde bolluğa, berekete, huzura, sevgiye, şifaya, mutluluğa atıyorum adımlarımı. İyi ki varım. Her zerremde iyi ki varım. Şükürler olsun, hamdü senalar olsun Rabbime. Evet, e, şu anda avucunuzdaki anahtar sevgiyle kodlandı, huzurla kodlandı, ışıkla kodlandı. Dilerim kapınızdan her girdiğinizde anahtarınız bereketinize, sevginizin huzuruna vesile olsun. Hayırlı kapılarınızın açılmasına vesile olsun. Yolunuz, yamacınız aydınlansın. Dediğim gibi anahtar objedir. Zihin bilir ki anahtar bazen kitler, bazen açar. Biz bilmeyerek neyi kitlediysek, evet şimdi açılmasına vesile olsun inşallah. Eviniz, haneniz şenlensin. Bereketiniz daim olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda sevgiyle, aşkla görüşmek üzere. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.